Var.
Ha, iyi.
Param da var. Harcamadım.
Ben de harcamadım. Bende kadro yok ya. Senin kadroyla girelim.
Sende nasıl kadro? Oğlum senin kadron daha iyidir olmasa bile.
Evet, canlı yayını açtık. Eğlence değil, oyun. Oyun adı E F C yirmi altı. Oynatma listesi, canlı yayınlar. Buradan kaydettik. Tamamdır. Canlı yayın. Alperen ses ver bakayım, sesin nasıl?
Ses deneme bir iki üç.
Gayet güzel.
Yolla.
Aleykümselam Yaman, hoş geldin. Alperen.
Evet.
Aa, Trabzonspor kadrosu gördüm de. Oynatalım. He, bu Mustafa'yı yapmayacağım ya. Mustafa'nın daha iyi bir versiyonu geldi. Bunu iptal et. Japol Folcarelli. Bunları yedekten sokarım ki şey olsun.
Sörloth'u da yapsana.
Sörloth'u yapayım hatta oynatalım. Ne dedin?
Evet evet. Bir şey istemiyorlar.
Alexander Sörloth. Oğlum Sörloth'u ben Trabzonspor kadroma forvete koyarım lan. Çok iyi.
Deneyelim bakalım.
Ne istiyor? Tot W istiyor. seksen dört istiyor. Bu kolay, kolaymış lan. Kadro kurucu.
seksen, seksen dört yapacağız. seksen düşüyor. Pozisyonu yok say. Okey. Kadroyu kur. Sörloth'u yapıyoruz. Oha, bütün Trabzonspor kadromu koydu lan. <laughs> Takımda seksen dörtlük fodder kalmamış galiba. Var.
K K G'ye de bak.
Yani seksen beş koyarız, olur biter. Abi Eder Militao'yu veremem. Ne olur ne olmaz. Tutmak lazım.
Ya onun Evo'su yüz K ya. Vereceğim mi?
Yok. Ne olur ne olmaz tutmak lazım sadece.
Gerek yok. Satılabilir mi sendeki?
<laughs> Yok. Böyle yine kullanmadığımız Zambo. Hatta bir de şeye bakayım lan. Haftanın takım oyuncusu seksen birlik falan yokmuş. <clears throat> Satılabilir mi? Satılamazmış. Da baba şutla. Dur bakayım. Başka kimi koyabiliriz? Beyler hoş geldiniz bu arada. Eymen hoş geldin. Hatırladım hatırladım. Hoş geldin. Yayını yatay açtık. Nasıl, beğendiniz mi? Böyle daha iyi sanki. Bir on on beş dakika böyle deneyeceğiz. Eğer istediğimiz performans olmazsa yine dikey yayına devam edeceğiz. Haberiniz olsun.
Ne yaptın?
Sürmeye çalışıyorum. Oğlum bir tane de Norveçli koymak lazımmış. Bak ben onu...
Aynen. Bir tane Norveç oyuncusu.
Yaman evet daha iyi demiş. Hemen bir tane Norveçli koyalım.
Çok güzel oldu. Tamamdır. Alexander Sörloth. Allah'ım bu kart var ya efsane olur artı iki alırsa lan.
Evet.
Geliyor. Geliyor. O geliyor. <laughs> Oğlum çok iyi lan.
Ona Dinamo bas.
Kanka Trabzonspor forması. Allah'ım. <laughs> Yine yine bir Trabzonspor formasıyla. Alexander Sörloth. Şunu beş skill yapsalar var ya üf.
Kazanırsa belki yaparlar.
Şimdi İtalya ile oynuyor değil mi?
Aynen.
Lewandowski Fener'e.
İtalya'dan da Locatelli var.
Oğlum Lewandowski Fener'e geliyormuş. Ne diyorsun?
Gelsin kanka.
Hayırlı uğurlu olsun. Severiz.
Haso sen bir maç girsene, geleceğim hemen.
Okey. Evet, Alperen'den ilk satışı aldık. <laughs> Maç girelim bakalım. Kadromuz o kadar kötü değil. Lokman da gelebilirmiş. Lokman, Lokman bayağı iyi ya. Buradan oh, yolla. Alexander geliyor. Sörloth. Gel bakalım Sörloth. Artı bir. Neye artı bir verdi? Kimler düşük kimya vurdu? Hmm. Evet. Renard'la olayı çıkarmamız lazım. Renard yerine Marquinhos artı bir verdi. Güzel. Olay yerine de yok. Bunu koymayacağım. Lookman G S'ye gelebilir Fener'e de. Beşiktaş Ter Stegen alabilirmiş. Beşiktaş kimseyi almasın bence bu sene. Biz Bania ile kimi geliştiriyorduk ya? Volkarelli. Tamam. Seni sokarız. Ay zaten gelişti. Bunun yerine birini alsak mı hemen ya?
Beyler Sörloth'a ne basıyorduk? Sörloth'a bence de Beşiktaş kimseyi almasın. Aynen öyle vallahi, yapacak bir şey yok. Seneye bir pas geçsinler bence. Engine basılıyormuş Sörloth'a. Nişancı da olabilir. Ben avcı basardım lan. Niye avcı basılmıyor bu? Engine'imiz var. Güzel. Beyler nişancı baktım da engine yazıyor Futbin'de ya. Bakayım nişancı kaç veriyor? Nişancı hızını arttırmıyor galiba, o yüzden. Nişancı forvette doksan bir yapıyor. Yok doksan yapıyor. doksan. Ee, engine kaç yapıyor? Engine doksan. İkisi de doksan yapıyor. Allah Allah, bilemedim. Bir engine deneyelim, sonra nişancıya döneriz. Şurada mecbur birini oynatacağız ama kimi oynatalım bilemedim. Elimde de bir tek olay var. Gravenberch'te girelim. Ping düşecek mi bakalım? Yok. Bir tık pingli. Bakalım bizden kaynaklı mı? Gerçi kimden kaynaklı olacak başka? Ordu'da çok kar yağdı. Allah Allah. Bizim bura yirmi derece falan herhalde. altmış dört M S diyor. Hala ping niye yüksek bu kadar ya? Yani yanlışlıkla girdik ha. <laughs> Lan be.
Hadi bakalım. Kadroyu da göremedik. İnternete bakıyorum. İnternet iyi gibi.
Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Bir sıkıntı yok gibi. Bakalım. Charlotte. dokuzu hemen almış ya.
Bugün bir Rivals maçının anlatımında karşınızda olacağız.
Aa, internet kötü.
Stadyumdaki coşkunun ekranlarınıza kadar yansıdığını düşünüyorum.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Dur bakalım, belki düzelir.
Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Rakip bu presten sonuç alıyor ve top çıkıyor.
Power shoot at abi. Hadi bakalım deneyelim. Ama internet şu an çok kötü.
Ve ev sahibinin ilk on biri kalede Thibaut Courtois, Gianluca Zambrotta ve Jordi Alba bek mevkiinde.
Nedenini bilmiyorum. Bakalım.
Ryan Gravenberch ve Frenkie de Jong orta sahanın merkezinde. İleri uçta Alexander Sörloth var.
Charlotte. Hadi be.
Ve konuk takımın ilk on biri kalede Jerzy Dudek, Juan Cabal ve Cordoba savunmanın göbeğinde. Fredrik Ljungberg ve Brandt kanatlarda. Hücumdaysa Diani var. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Gayet iyi. Çok iyiyiz. Sörloth'u kaçırdık.
Messi aradan nefis gördü.
Alexander Sörloth.
Sörloth ve top ağlarda ilk maçında gol atarak büyük bir sevinç yaşıyor.
Sörloth. Sörloth. Adamsın be oğlum.
Gol perdesi açıldı, bir sıfır. Cordoba, Cuadrado, Cuadrado, Sisi ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor.
Güzel. Hemen kaçtı.
Nico Williams topla birlikte takımını hücuma çıkarıyor.
Messi. Hadi be. Donmasa var ya.
Ve bu hamleyle top taca çıkıyor.
Donmasa güzel şeyler edeceğiz de.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
Savunmadan iyi hamle geldi. Topu kapmayı başardılar.
Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Courtois müthiş bir refleksle bu topu çıkarıyor.
Of, çok güzel çektik kaleciyi.
Ve beraberlik golüne engel oluyor. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı.
Ya bu maç acayip bir ping var ya.
İyi bir deneme olsa da isabetli vuramadı.
Çözeceğim birazdan bu maç bitsin.
Bence kafa vuruşuyla yanlış bir tercih yaptı. Gianluca Zambrotta.
Koşar mı?
Ve bu pas hedefini bulmuyor.
Rakip yarı sahada sabırlı paslarla beraberliği arıyorlar.
Tıkantal Sörloth. Bir de bizim donma var ya üstüne gelince. Hadi.
Kaleye doğru ilerleyebilecek mi?
Biz karşıladık onu.
Pres sonuç verdi.
Hoca.
Bakalım şimdi ne yapacak? Bu pasla tehlike yaratabilir. Beraberlik için mutlak fırsat. Ve skoru eşitleyen golü buluyorlar.
Bu adama çoktan quit attırmıştık da işte bakmasın donuyor.
Diani için mutlak bir fırsat. Ve bir gol daha geldi.
Kötü oldu.
Şimdi doyasıya kutluyorlar.
Ah.
Messi. Nico Williams golle burun buruna. Savunma mutlak gole izin vermedi ve topu kazandı. Şimdi şutunu çekebilir. Ve gol!
Hadi be Sörloth'um.
İlk maçında topu ikinci kez ağlara gönderiyor. Büyük bir coşku var. Sisi. Cuadrado. Ljungberg topu alıyor. Havadan koşu yoluna doğru.
Switch yapamıyorum şu anda.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Nico Williams. Gravenberch.
Abi o nasıl pas be?
Pası gördü ve kesmeyi başardı. Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Güzel aldık güzel.
Ve bu müdahaleyle top taca çıkıyor. Öne geçme şansı ve top direkte patladı.
Hadi be.
Gole çok yaklaştı.
Atmalıydı be.
Taraftarlar bir an nefeslerini tuttu ama top son anda direkten döndü.
Bir orta fırsatı olabilir. Marquinhos bu şuta geçit vermedi ama tehlike devam ediyor.
Yok oynanmıyor ya. Bayağı donuyor.
Ve muhteşem bir gol! Voleyle defalarca izlenecek bir gol atıyor. Messi.
Buna dona dona iki gol iyi attık.
Pas isabetli olmuyor. Top karşı takıma geçiyor.
Cordoba. Ljungberg.
O kadar donuyor ki topu sissi karşıladı.
Frenkie de Jong rakibinin pasına geçit vermedi.
Chiellini'den.
Tam zamanında araya girdi.
bir altmış boylu adam. Yani kadın. <laughs>
Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Rakibe gol izni vermiyor.
Şerefimizle quit'imizi atalım. Şu donma sorununu çözelim. Ee, bakalım. Ha, indirme yapıyormuş ya. Abi spiker şaştı don. Beyler tamam tamam çözdük. İndirme yapıyormuş. Download ediyormuş bir tane oyun. Astorix hoş geldin. Bakalım şimdi. elli dört. Çek misin daha? kırk dört tamam güzel. dört M S oynanır ya.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var.
Bakalım kadroya.
Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Oliver Kahn, Saliba.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Busquets'i yapmış.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Openda'yı da yapmış.
Bugün bir Rivals maçıyla ekranlarınızdayız. Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu siz de hissediyorsunuzdur.
Bakalım şimdi ping nasıl? Şimdi daha akıcı oyun.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Şimdi ev sahibinin ilk on birine bakalım. Kalede Thibaut Courtois, Jordi Alba ve Gianluca Zambrotta bek mevkiinde. Rafinha ve Nico Williams kanatlarda. İleri uçta Alexander Sörloth var.
Hemen bir pas daha. Ah be Sörloth. Şu Sörloth'a var ya bir de hız verseler. Where are you from? Turkey.
Ve konuk takımın ilk on birine geçiyoruz.
Türkiye.
Jules Koundé ve William Saliba savunmanın göbeğinde. Frenkie de Jong ve Sergio Busquets orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Luis Openda var.
Frenkie de Jong. Sergio Busquets. Şutu tercih etti. Courtois süper bir kurtarış yapıyor. Yakındaki arkadaşına gönderdi. Kewell.
Lan Switch'ı bulamadık.
Kunde. Kunde topun kontrolünü kaybediyor.
Yapma be Sörloth.
Kewell. Sergio Busquets. Sergio Busquets. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı engelliyor.
<laughs> Tam Chiellini. Bu arada ön siparişte gelen ikonlar yirmi yedi Kasım'da güncellenecek.
Messi.
Yükseltilecek.
Sörloth.
Benim seksen beş Chiellini seksen dokuz oluyor.
Ve bu müdahalede başarılı oluyor.
Normal base kartından daha iyi olacak.
Ve top dışarı çıkıyor. Taç. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı.
Offside. Ama tuttuk topu.
Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Sörloth. Messi için gol şansı.
Ah be Messi.
Kaleci bu topa izin vermiyor.
Klaasen'e güvendim.
Frenkie de Jong. Topun kontrolü sağlayamadılar. Gravenberch.
Gravenberch'ten kurtulmam lazım.
Sergio Busquets. Skorda denge var ve hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar. Courtois mükemmel uzandı. Kısa mesafeli kullandı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Alo.
Marquinhos mükemmel bir müdahale yaptı.
Alo.
Dakika kaç?
yirmi üç.
Harika bir savunma hamlesi.
Okey.
Konsantrasyonunun üst seviyede olduğunu gösterdi.
Sörloth koş oğlum. Bir top daha.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Al sana, al sana plase.
Ve golü buluyor.
<laughs>
Karşılaşmada ilk gol geliyor. İyi zamanlamayla bu topu kesiyor.
Sörloth'a.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Bravo Sörloth. Hadi oğlum. Ya abi çok ağır.
Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Oğlum Sörloth üç skill mi yoksa?
Kanka dört dörde üç.
<laughs> He, sağ ayak yok.
Topu muhafaza edemiyorlar.
Hayır, sağ ayak dört, skill üç.
Abi keşke sağ ayak olmasaydı.
Openda. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Sergio Busquets. Şimdi topu kaleye gönderiyor. Beraberlik golü olabilir. Fakat kaleciyi mağlup edemiyor.
Okey hadi.
Büyük fırsat kaçtı.
Harika bir kalecilik örneği sergiledi. Beraberlik golüne geçit vermedi.
Aa. Oh Allah'tan var ya.
Ve bu şutu güzel kurtarıyor. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor.
Hoş lan Messi. <laughs> Messi.
Ve golü atıyor. Farkı ikiye çıkarıyor.
Dersin bu oğlum. Çıktı kanka.
Yolla kanka.
Yolluyorum. Evet beyler, şu an kaç kişiyiz? sekiz kişiyiz. Bir dikey yayına tekrar geçelim. Olmadı yatay.